Evet arkadaşlar, bugün takipçilerimin isteklerini kabul ediyorum. 6'dayım. Buradaki gördüğünüz çoğu kişi benim takipçimdir büyük ihtimalle. Kaan'dan emin değilim.
Birisi bizi sattı.
Evet, onu çıkaracağım şimdi. Göstereceğim zaten de. Hepsi
Hangisiydi o?
boş ver, videodan sonra
Tam şu değil mi? Şuydu.
Evet o. Hepsi benim takipçim.
Bir tane takipçimiz şey çıktı.
Hepsini.
O diyelim. Anladılar.
Yani satıcı de ya.
Yanına E ekleyin siz.
Evet. Gördüğünüz gibi takipçilerin de isteklerini kabul ettik. Ben de o sırada o hıyarın şey arkadaşlıktan çıkartayım.
O hıyar ne, hangisiydi lan?
Nerede?
Önlerdedir. En sonu oynadı ya. Şu.
Hı. Evet bu arkadaşlar.
Ya ben o bire Türk serverına düşüyorum Taner. Bak.
Tamam. Artık benimle hiçbir bağ yok. Evet arkadaşlar, bu arada buradan dur. İDK yani takipçime aşırı çok teşekkür ediyorum. Bana Samini Spider'ini verdi. Daha çok şey aldım. İkinci katın Brainrot God'larla kapladım full. Gattatino, Yanino ne dersin?
Onun kanalı var mı?
Bilmiyorum.
Eğer kanalı varsa bunun kanalına abone olun ama adını bilmiyorum.
Evet. Çok iyi bir bana Sammy Spider'ini verdi. Hem de şey neydi? Lava mıydı? Lavaydı. Bir de üstüne oyuna soktuğu eventler de başladı. Bayağı bir Gattatino, Yanino, Mateo, Tigrilino, Watermelon, Drilli, Brainrot God, Lucky Block. Onları da onun sayesinde aldık. Buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Sen de katılmak istiyorsan gene yapılması gerekenleri yap. Abone ol, like at filan işte. Yani hadi bay bay.